Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra artık yeni sezonun bitmesiyle beraber Tülay'ın Yemin dizisine veda etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki Tülay'la beraber başka kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde ve sezon finalinde neler yaşanacak? Konaktan savaşa tüm sırları sızdıran Tülay'ın sonu gelecek mi? Yeni bölümlerde Savaş ve Emir Tarhun arasında nasıl olaylar yaşanmaya başlayacak? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise sezon finalinde ve yeni sezonda yeni karakterler Yemin dizisine dahil olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Tülay'ın arkadaşlar Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler, Emir ve Gülperi'nin mutlu olmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Tülay'ın tüm oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber Tülay Yemin dizisine veda edecek ve Tülay'ın Yemin dizisine veda etmesiyle beraber Emir Tarhun ve Savaş arasında dostluk ilan edilecektir arkadaşlar. Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise arkadaşlar Savaş artık Gülperi ve Emir'in arasında gerçekten bir sevgi olduğuna inanacak ve intikamından vazgeçecektir. Savaş intikamından vazgeçmesiyle beraber yeni bölümlerde yeni karakterler yine Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber yeniden Yemin dizisinde ortalık karışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yemin dizisi, yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.